Koroner kalp damarları demek, kalbi besleyen, kalbin kendi beslenmesi için kalbe kan sağlayan damarlar demektir. Biliyorsunuz ki vücudun bütün kanını kalp sağlar. Yani bir pompa görevi görerek bütün vücuda kan pompalar. Ve bu pompanın çalışması için, yaşaması için kendinin beslenmeye ihtiyacı vardır. İşte bu beslenmesini sağlayan damarlara koroner damarlar denir. Bu damarların tıkanıklıkları çok meşhurdur. Yani ölümlerin %50 sebebi bu damarların tıkanmasıyla meydana gelir. Günümüzde bu damarları en çok tıkayan ve en önemli faktör, engellenebilir tek faktör sigaradır. Diğer genetik faktörü engelleyemezsin. Ancak sigara, yüksek kolesterol, şeker, yani diyabetik hastalar, hipertansiyon gibi kontrol edilebilir faktörleri kontrol altına aldığımız zaman bu damarların tıkanmasını engelleyebilmekteyiz. Ve bu sayede de insanların kalp damar hastalığı dediğimiz koroner arter hastalığından ölümünü engelleyebilmekteyiz. Günümüzde ülkelerin ya da en çok da kendi ülkemizde sigara içme oranlarının yüksek olması, yüksek hayat beklentisi, yüksek stres, yüksek tansiyon ve diyabet dediğimiz faktörler o kadar artmaya başladı ki bu koroner arterlerin tıkanma ve bu sebeple kalp krizi geçirme ve sonucunda ölme ile sonuçlanan çok ağır sonuçları olan bir hastalık olarak karşımıza çıkmakta. Ölümlerin %50'si kalp damar hastalıkları yüzünden olur. Bu sebeple bu hastalığı tedavi etmek çok hayati ve hem bireyin kendi yaşamı hem de ülkenin hem sosyoekonomik yapısı ve de istikbali için bu hastalıkların önlenmesi birinci sağlık prensibi haline gelmiştir. Bunun tedavisi, eğer bu hastalığa yakalanmışsak tedavisinde özellikle günümüzde ülkemizin neredeyse her şehrinde kardiyolojinin ve kardiyoloji merkezlerinde bunun tanısı kolaylıkla konmaktadır. Her türlü mücadele bu hastalıkla yapılabilmektedir. İlk aklımıza gelen anjiyografi dediğimiz tetkikle, eğer efor ya da eko dediğimiz tetkiklerle şüpheye kapılırsak anjiyografiyle bunların tanısı konur. Anjiyografi neticesinde hastanın stent mi, ilaçla tedavisi mi ya da bypass dediğimiz koroner bypass ameliyatı yapıp göğüsten ve memeden, bazen de koldan aldığımız damarlarla tıkalı damarların üzerine atlayıp yani köprü yaparak akımı sağlamaktır. Bizim önerdiğimiz ya da ya bu hastalıkta şu iyi olur diye bir yöntem yoktur. Damarın yapısı, hastanın diyabetik olup olmaması, Risk faktörleri dediğimiz faktörlerin çeşitliliği, ameliyatın ya da tıkanan damarın tek ya da çift ya da ana damarın olup olmaması, yapılan stent ya da medikal ya da işte bypass dediğimiz yöntemin karar verilmesinde yardımcı olmaktadır.